Amcanın burnu biraz daha uzun, kontür yapmak lazım.
Aynen. Bak buruna da biraz böyle şu kemere strobing cream, yanlara bronzer. Mükemmel olur.
Şu yara izini de kapatalım, onu görürse anlar.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne demek onlar?
Ya dur kafamı karıştırma benim.
Hop bak, ben delikanlıyı bozduracak şeyler yaptırmam.
O hikaye sen Pamuk Prenses oynadığında bitti canım.
Aslı.
Ne? Pamuk Prenses, Aslı.
Tamam hadi laga luga yapmayın, sürün hadi hadi. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Aslı Pamuk Prenses ne? Oğlum Pamuk Prenses ne lan?
Ya kelebek normalde cüceyi oynayacaktı. Ama ayı olduğu için iki ayda öyle bir boyattı ki. Ondan sonra hoca da Aylin'i cüce yaptı. Kelebek de Pamuk Prenses oynadı.
Kardeşim.
Böyle yapacaksınız ben.
Tamam, tamam. Tamam Pamukcuğum.
Otur hadi.
Tamam gel gel. Gel oğlum ya tamam otur.
Yaptırmıyorum ya, yaptırmıyorum. Karanlık maranlık yediği kadar.
Ya manyak manyak konuşma kelebek ya. Kadının kırk yıllık kocası karanlıkta da tanır, aydınlıkta da.
Aşk olsun. Haydar Efe'ye ne diyeceğiz biz? Ya kusura bakma senin iş olmadı çünkü kelebek delikanlıymış mı diyeceğiz? Ha?
Tamam, gülme faslı bitsin yalnız.
Bıyık nerede bu arada?
E makyaj bize dediniz siz.
Ama o aksesuar.
Ya.
Ya bıyık olmadan olmaz ki.
E, tıraş oldu deriz.
He dersin Araf erkek kuaföründe.
Bir dakika bende kirpik tutkalı var aslında.
Aa çok mantıklı aslında ya. Evet. Saçından birazcık şey etsek hem rengi falan da böyle.
Şşş, alo, ben saçımı elletmem. Bak bu benim kırmızı çizgim. Daha önce de söyledim bunu.
Kardeşim elleteceksin artık bir bıyıklıktan birazcık alacağız oğlum.
Yap.
Ya kökü sende.
Yaptırmam ya, hayatta yaptırmam. Saçım benim canım ciğerim, hayatta yaptırmam.
Oğlum Haydar Efe lan Haydar Efe.
Niye her şeyi ben yapıyorum? Başkasından kesilsin.
Benimkinin katı bozuluyor.
Benimki kıvırcık.
Tamam lan benimkinden kesin. Kesin benimkinden tırtıl kardeş de utansın. Alın kesin.
Hah, helal, kesin hadi.
Seninki rengi tutmuyor bir kere. Git.
Kardeşim.
Anlamıyorum. En iyi makyaj Oscar'da mı oynuyoruz? Yaptırmıyorum.
Oscar diye de.
Elletmem, elletmem. Ben saçımı elletmem.
Kelebekçim, canım beni deli etme. Vallahi uyurken hepsini kazırım ha.
Hadi bir dene, hadi bir dene. Ben sana yapmayacak mıyım sonra aynısını ha?
Ya tamam kızlar kardeşimin üstüne gitmeyin yani. Kestirmek istemiyorum diyor. O zaman kestirmesin. Yani e, siz de bir bıyık çiziverirsiniz artık. Yapacak bir şey yok.
Peki madem ya istemiyorsan zorla yaptıracak değiliz ki, değil mi?
Aynen. Madem bu kadar basitti, benle mi dalga geçtiniz ha? Ne yaptınız?
Ya İstemiyorsan hiç sorun yok.
Yok be kardeşim. Seninle niye dalga geçelim biz?
Ateş! Ateş! Aslı!
Aslı kes, Aslı kes!
Ulan seninle sonra görüşeceğim bak! Aslı! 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 Bırak! Allah ulan Ateş seni var ya!
Oldu da bitti maşallah.
Aslı! Aslı!
Tamam mı?
Tamam.
Kestin mi? Hoş geldiniz.
Sağ ol yavrum. Sen şöyle yakında bir yerde bekle bizi.
Tamam efendim.
Nasıl araba? Güzel değil mi?
Normal geldi bana.
İyi. İyi.
Burada mı yiyeceğiz yemeği?
Evet, burada yiyeceğiz. Girişik olma.
Ya Haydar.
Hadi yüzüm girişik olma ya.
Saçların güzel olmuş.
Yeni kestirdim. Berber üçüncü nesil. Benim saçlarım hiç belli etmez ama aslında gürdür. Bir de saçlarımın kalitesi birinci sınıftır. Çok iyidir.
Dişler?
Ya iki tane dolgu var, iki tane de köprü var. İkinci köprüden geçiş ücretsiz.
Ya atma alıyorsun eşek gibi adam. Hadi yürü gari.
İlahi be yüzüm nereden bulursun bu esprileri? Ateşe... Neyse ben ata razıyım. <laughs> Merhaba çocuklar.
Yani sen olmasaydın herhalde on yıl falan içerideydim.
Abartma.
Yok öyle.
Sen yine hallederdin işini.
Yok. Yani Amerikalı yatırımcı ben içerideyken suratıma bakmazdı.
Bence teşekkürü en çok Yücel hak ediyor.
Ona ettim.
Ben seni öyle bırakmazdım.
Enteresan değil mi böyle bu kadar az tanıdığım bir insan için kendini böyle bir riske atmak?
Bence kapatalım bu konuyu.
Peki. Kızın nasıl?
Bugün çok az gördüm onu. Aklım onda.
Özlüyor musun?
Çok.
Buyurun efendim. Teşekkürler.
Ee, ne yapacaksın?
Bodrum'da kalacağım galiba.
Gene fon.
Son. Yani konuştuğumuz proje. Bir de ona benzer bazı şeyler belki.
Bodrum'a bir gelen bir daha gidemiyor.
Öyle derler. Evet. E ben Atina'ya gelecektim. Sen beni misafir edecektin. Ne oldu?
Efendim?
Ya Atina'da gezdirecektin beni.
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin.
Ben o zaman Atina'da yaşıyordum.
He?
Sen ben gelirsen beni misafir eder misin dedin. Ben de evet dedim.
Peki. Affedersin.
Olur öyle.
Yanlış düşünmüşüm. Maya, yanlış anlama ama seni görmek bana iyi geliyor.
Bora, biz bunları konuştuk.
Konuşmadık.
Konuştuk.
Yani ilk tanıştığımız zamanlarda evet biraz bahsettik bundan ama gerçekten konuşmadık.
Çünkü o zaman kendime de itiraf edemiyordum.
Neyi?
Benim kalbim hala Yücel'e ait. Özür dilerim.
Aa, sen yeni mi geldin?
Ha evet.
Hiç ses etmedin.
Öyle oturuyordum, yoruldum.
Neredeydin ki?
Sahilde.
Bir şey senin canını mı sıktı? Yani bütün olan bitenin haricinde bir şey.
Yok yok.
Lokantaya geliyor musun?
Geleceğim, geleceğim. Peşinden gelirim ben de.
Tamam.
Çok güzel oldu kelebek, görmen lazım.
Olmuştur, olmuştur.
Ay hadi inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.